Merhaba, nasılsınız?
Sağ olun başkanım. Siz nasılsınız?
Merhabalar. Ne haber, iyi misiniz?
Teşekkür ederim.
Evet, nasılsınız? Ne güzel sizi görmek. Nasılsınız?
Günaydın başkanım.
Merhaba, iyi misiniz?
İyi, siz nasılsınız?
Sağ olun. Nasılsınız? Gayet iyiyiz. Merhaba, evet. Başarılar, hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Evet, çok da e, ne diyeyim, hani keyifle izliyorum sizi böyle e, özetlerinizi alınca böyle çok senkron, çok güçlü, e, keyifli bir e, şeyiniz var, branşınız var, öyle söyleyeyim. Ama tabii size de yakışıyor ve güzel bir e, ekip olduğunuzu görüyorum yani. Başarılar dilerim, yolunuz açık olsun.
Çok teşekkürler başkanım.
Evet.
Bu e, Avrupa Şampiyonası'nda e, milli takım yedi altın madalya kazandı başkanım. Bunun dördü e, kulüp sporcularımız tarafından kazanıldı.
Güzel.
Tabii sakat arkadaşlarımız da vardı turnuvaya gidemeyen. E, onlar olsaydı biraz daha belki bu e, dereceler artabilirdi ama e, çok güzel bir e, e, geçen hafta hafta e, öyle geçirdik.
İnşallah.
Dört final yaptı sporcu arkadaşlarım. Dördü de finali kazandılar ve Avrupa şampiyonu oldular.
Çok iyi. Çok iyi.
Daha önce bunu yaşayanlar var tabii aramızda <laughs> fazlaca ama ilk defa Avrupa şampiyonu olan arkadaşlarımız da var.
Tabii.
Genç arkadaşlarımız hepsi. Ee, Serap ne kadar <laughs> kendini çok genç hissetmese de onun da önünde yine başarılı turnuvalar olacaktır.
Yok ya, hepsi genç.
Biz ona güveniyoruz, inanıyoruz.
Siz başta e, nice başarılara daha e, çok yıllar var önümüzde zaten.
Teşekkür ederiz. <laughs> Evet.
İnşallah
<laughs> İnşallah başkanım.
var var var. Öyle bir enerji görünüyor. İnşallah öyle olur.
Bu arada Yaser hocamız da hem e, kulübümüzün e, branş sorumlusu hem de federasyonda e, yönetici arkadaşımız.
Sağ olsun. Güzel.
O da bizimle beraber.
Başarılar dileriz. Dün çocuklarla e, konuşuyoruz. İşte bu spor salonu açılışında. Tabii küçük çocuklar, ilkokul çocukları. E, aranızdan belediye başkanı olmaya düşünen var mı diyorum. Yarısı kaldırıyor. Olimpiyat şampiyon olacak mısınız? Yarısı kaldırıyor. Hepsi niyetli yani böyle hani <laughs> olacağız diyor. E, dolayısıyla size bakınca tabii onlar e, istiyorlar biz de böyle oluruz, ol, olmak isteriz gibi. Dolayısıyla sadece e, sahada, müsabakadaki başarınız değil, aynı zamanda bence bütün karakterinizle varlığınız önemli. E, biz de hani kulüp olarak da, kurum olarak da aslında bunu daha iyi noktalara nasıl taşırız, vatandaşla sizi nasıl buluştururuz, o karakterleri sporcuların vatandaşla, çocuklarla, ailelerle nasıl birleşir, buna dönük çalışmalar yapmak lazım. Ee, Çünkü sembol oluyor ya da etkileniyor bir çocuk, bir genç ve ondan sonra ben de işte onun gibi olacağım diyor, ben de onun gibi yapacağım. Onu da sadece spordaki başarı değil de tavsiyeleri, motivasyonu, onu da yapabilecek güzellikte insanlarsınız. Onu başkanımız, heyeti, sizler düşünüp ailelerle, bizim spor okullarıyla, spor okullarına gelen çocukların anne babalarıyla sizleri buluşturmak, konuşturmak bence çok verimli bir saha oluşturur bize. Ee, orada e, hayatın sadece spor olmadığını, onun bir disiplin olduğunu, bir karakter olduğunu, ahlak olduğunu, centilmenlik olduğunu anlatmanız bence çok güzel bir sonuç doğurur yani.
Evet başkanım. Bunun haricinde hepimiz beden eğitimi öğretmeniyiz.
Biliyorum da yani onun için
Mümkün olduğunca okullarda da anlatmaya çalışıyoruz ama dediğiniz gibi birçok insana ulaşmak daha farklı.
tabii zor. Bizde ama kitlesel yapılar var.
Evet. Evet.
Yani on binlerce insan var ee, ama Spor İstanbul üzerinden olur ama e, spor okulları üzerinden olur. Başka etkinlikler, yani bunları ıskalamıyorum. Burada ne diyecek demeyelim, diyeceğiniz çok şey vardır. Ee, onu da alacak olan çok insan vardır. Onun için bizim özellikle bu içimizde bulunan değerlerimizi sadece kendi branşlarında ve e, kulüpte, kulvarlarında değil de yani tüm alanlarda nasıl sunarız? Siyaset hariç bütün alanlarda e, sizin katkınıza e, ihtiyacımız var. Onu e, değerlendirirsek çok iyi olur. Başarılar dilerim.
Çok
Çok teşekkür ederim.
Bir isteğiniz var mı?
teşekkür ederiz başkanım. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Yolunuz açık olsun, güzel başarılara. İnşallah iki bin otuz altı olimpiyatlarında da ev sahibi oluruz. Aramızdan hocalar olur, başka boyutta görevli insanlar olur. Beraberce öyle bir başarıyı Türkiye'ye, İstanbul'a kazandırırız. Evet. Çek takdim edeceğim size.
Bayramın altıncı çantası.
Buradayız başkanım.
Evet.
Tamamdır.
Teşekkür ederim başkanım.
Çok da yakışıyor.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Başarılar diliyorum. Tamam.
Çok sağ olun.
Sağ olun kardeşim. Acele et, acele et.
Çok teşekkür ederiz başkanım.
Eyvallah. Evet.
Evet.
Hocamız. Tebrik ederim. Sağ olun. Başkanım burada mı alalım fotoğrafımızı?
Arkadaşlar buyurun.
Çiçek nerede? Çiçekleri.
Madalyaları takın. Buradayız efendim, çekiyoruz.